Evet arkadaşlar, yeni bir Call of Duty Mobile oyunuyla karşınızdayız. Şu müzik çok güzel. Bu değil. Şimdi birazdan çalacak. Çalmadı galiba. Çaldı mı? Yok, çalmadı. Böyle ince bir Çince müziği varmış gibi arkada çok güzel bir müzik çalıyor. O müziği çok beğeniyorum. Hemen şuradakini alalım bir.
Contact with enemy.
Ulan sık. Hacı abi. Bizim adamlardan sıkamadım. Ama seni alacağım.
We lost the lead.
Oo, burası ana baba günü gibi.
Tied for the lead.
Reloading, cover me.
We've taken the lead.
Vahşi savaşçı olduğumuz doğrudur.
Target in sight. Tango down. Enemy contact.
Hunter killer drone ready for deployment.
Göster abi. 12 mermimle seni çok rahat alabilirim.
Boom. Headshot.
Riskli bir yere girdik galiba.
UAV online.
Enemy contact. Reloading.
Oo, mermimiz bitti. Ulan benim arkadaşıma siz nasıl sıkıştırırsınız lan?
Sentry gun ready for deployment.
Hepinizi araya almışsınız. Ne yapıyorsunuz lan siz?
Stealth chopper on standby.
Nereye kaçıyorsun? Nereye kaçıyorsun?
Target in sight.
Ulan kaçma. Ulan adamı göz göre göre kaçırdık ya la. Şimdi sen oradan bakmayacaksın mı? Aman hocam, ne yapıyorsun?
Target in sight.
Keep on them. We're winning this one.
Gel gel. Hepiniz gelin. Aa, mermimiz bitmiş. Hocam dur.
Target down.
Hemen senin şuradan silahını alalım.
Enemy contact.
Şuradan kaçalım değil mi? Aldık ama kaçamadık. Ah. O da sıkmış ama rastgele sıkmış ya. Hocam şu arbaleti sevdik biz.
Tango down. Contact with enemy.
Aa, o.
Need backup.
Orada bir slow motion geldi. 30'a 16 ilk yarı.
Objective almost complete. Keep it up.
Hemen hocam ikinci yarıya başlayalım.
Neredesiniz? Şuradan bir göster.
Enemy contact.
We've taken the lead.
Şurayı temizledik.
Enemy down.
Birisi bana sıkıyor. Şu mu? Kafasını aldım. Hemen şurayı bir temizleyelim. Çok güzel. Şurayı da aldık. Geleni de alalım.
Enemy in sight.
Alırız hocam. Alırım dedim, alırım. Ulan önce arkadakini öldürüyorum kaçmasın diye, yine de kaçıyor ya.
Hunter killer drone deployed.
Çok güzel. Şurada. Ulan bir sağa sola kıpırdama.
Tango down.
Kıpırdamayın.
Changing mag.
Arbalet atacağım size.
Contact with enemy.
Kıpırdama hocam.
Enemy in sight.
Kıpırdama kardeşim.
Enemy contact.
Şu silahı alayım hemen.
UAV online.
Şöyle alalım. Şu bir.
Hunter killer drone on standby.
Şu iki. Şu gelen kardeşlik 3. Çok güzelsin oğlum. Hemen şu arbaletimizi de toparlayalım.
Targets in sight. Tango down.
Arbalet. Çok iyi oynarım. Gerilla gördüm mü dayanamam. Hemen canını alırım.
Targets in sight.
Evet arkadaşlar, güzel bir Call of Duty'nin oyunumuzu taçlandırıyoruz. Sizleri seviyorum. Destek veren vermeyen herkese sonsuz teşekkür ederim. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız beni takip edebilir. Şuraya bir beğeni bırakabilirsiniz. Teşekkürler.
Nice work.